Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım, değerli basınlarımız, e, Yalıkavak Spor Kulübü'nün değerli yöneticileri, teknik kadromuz, e, sporcularımız, hepiniz hoş geldiniz. Bizler Yalıkavak Spor Kulübü olarak çok gururluyuz, çok mutluyuz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Bodrum'a iki büyük kupayı kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. E, Türkiye Kupası'nın kazanılmasında emeği olan kızlarımızın, e, bizden yanımızdan ayrılan kızlarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, Türkiye Süper Kupası'nın alınmasında çok büyük emekler harcadık. Kızlarımıza, teknik kadromuzu hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biz yine bundan sonra süreçte Bodrum'un gururu olmayı, Bodrum'u en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz. E, hafta sonu oynadığımız maçta Avrupa'da son otuz iki takım arasında kaldık. üç Ekim'deki kura çekiminde iyi bir kura çekerek önümüzdeki süreçte takımımızı Avrupa'da layıkıyla temsil edeceğiz. Bizlere vermiş olduğunuz destekleri her zaman başarılı olarak geri dönmesini istiyoruz. E, takımımız çok e, enerjik, çok güçlü, teknik kadromuz çok iyi, yönetim kurulumuz gece gündüz çalışıyor. Bizler de sizlerin verdiğiniz desteği layık olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra süreçte hep beraber bir aile olarak devam edersek bizce başarı her zaman gelecek. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli basınımıza çok teşekkür ediyoruz bizlere sürekli paylaştıkları için. Kızlarımızı, yani seyircimize, bizlere destek veren Armada Praxis firmasına, Tancıoğlu'na, bunların sayesinde şu an kulübümüz iyi durumda. Özellikle de bizim sponsorumuz olan Armada Praxis'e tekrar teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel maçlarda hep beraber bir arada olmak dileğiyle.
Sayın Kaymakam Hanımefendi, değerli ilçe spor müdürüm, başkan yardımcılarım, meclis üyelerimiz, sevgili sporcular, değerli teknik ekip ve çok değerli basın mensupları. Evet, bugün yine çok mutluyuz çünkü Yalıkavak Hentbol takımımız bizi her zaman gururlandırıyor. Dört yıldır ben bu göreve geldiğimden beri, dört buçuk yıl oldu. Dört buçuk yıldır e, inanın hiç başımızı öne eğdirmediler. Her zaman gururla e, bizi temsil ettiler, Bodrum'u temsil ettiler. Hem Türkiye'de hem e, yurt dışında sağ olsunlar muhteşem performans gösteriyorlar. Çok iyi işler çıkarıyorlar. Bunda tabii takımın yönetiminin, teknik ekibinin çok büyük payı var. Çok tecrübeli arkadaşlarımız var burada görevli. Yine sponsorların çok büyük destekleri var. Çünkü spor aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesidir. Ben buradan çağrı yapıyorum basın mensupları aracılığıyla. Özellikle Bodrum'da faaliyet yapan bütün önemli firmalar, büyük firmalar bizim özellikle amatör kulüplerimize sponsorluk yapsınlar, onlara destek olsunlar. Bu çok önemli. Çünkü Evet, hep para kazanmak olmaz. Para kazanmak da bir yere kadar. Biraz da o kazanılan paraların hakkını tekrar kentimize, çocuklarımıza, gençlerimize, sporcularımıza döndürmek lazım. Bunu her yerde söylemeye çalışıyoruz. Ama sağ olsun duyarlı olan Armada Praxis gibi, Tanincioğlu gibi, işte Çağdaş Bodrumspor'u destekleyen Çağdaş Holding gibi, Bodrumspor'u destekleyen yine e, Opet gibi, e, T A V gibi, e, Alagöz Holding gibi çok önemli firmalar var. E, teşekkür ediyoruz ama bu firmalar gibi daha çok firma var Bodrum'da. Onların da e, bu çorbada tuzu olsun istiyoruz. Herkes lütfen e, bu konuda biraz daha hassas olsun. E, biz aramayalım sponsorları, sponsorlar kendileri gelip desin ki bak bu takım başarılı, ben bu takıma destek olmak istiyorum. Zaten işin doğası bu. Öbür türlü bizim gidip illa aramamız, davet etmemiz gereksiz. Bu çok önemli. Bunun dışında şu anda iki tane kupayla birlikteyiz. Bir tanesi bizim Türkiye Kupamız, bir tanesi de Süper Kupamız. Türkiye Kupası'nı kazandı arkadaşlarımız. Arkasından da lig şampiyonunu yenerek bir de Süper Kupayı kazandılar ve başkanımız da ifade ettiği gibi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu iki kupayı Bodrum'a getirdiler. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hele geçen gün e, yine üst üste iki maç oynayıp iki günde birinci maçta geri düşmelerine rağmen ikinci maçta fark atarak e, tur atlamaları bizi ayrıca gururlandırdı. Şu anda Yalıkavak Avrupa'daki otuz iki takım arasına girdi. Bu çok önemli bir başarı arkadaşlar. Sizleri kutluyoruz. Gözlerinizden öpüyoruz. Gerçekten çok önemli bir başarı. Yani inan tüylerimiz diken diken oluyor. E, çünkü bu kolay bir iş değil. Bir e, belde takımının bu şekilde başarılar sağlaması gerçekten büyük bir gayrettir. E, nerelerden geldiklerini toprak sahalarda oynayarak, değil mi? Buralara kadar antrenmanlar yaparak buralara kadar gelmeleri kısıtlı imkanlarla bu büyük başarı çok iyi. Yoksa büyük imkanlarla başarı sağlamak kolay ama her zaman da e, sonuç almıyorsunuz orada da. Önemli olan sinerji, takımın birlik beraberliği, yönetimin, teknik heyetin anlaşması, oyuncularımızın gayreti. Bunların hepsi demek ki burada birleşmiş. Çok önemli bir başarı. E, şimdi bunun dışında daha önümüzde tabii Avrupa Kupası maçlarımız olacak. Onları da sizi destekliyoruz sonuna kadar. E, sonrasında yine ligde de hep birlikte olacağız. Aynı zamanda arkadaşlar Bodrum sadece tabii ki e, hentbol takımımız değil ama çok ciddi bir sporda tekamül kalkınma halinde Bodrumspor önemli başarılar imza atıyor. Futbol takımı profesyonel olarak. Yine diğer amatör kulüplerimizden Çağdaş, daha doğrusu profesyonel kulüplerimizden Çağdaş Bodrumspor Süper Lig'de e, mücadelesini sürdürecek. Orada da Bodrum'da oynamak istiyorduk maçlarımızı ama maalesef e, salonun e, bazı eksiklerinden dolayı şu anda Muğla'da oynanma kararı alındı. Onun için de gene girişimlerimiz sürecek. Bodrum'da oynanmasını istiyoruz tabii ki. Biz evimizde maç oynamak istiyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bunun dışında e, çok yakında biliyorsunuz yine Bodrum e, Uluslararası Optimist yarışları var. Yaklaşık beş yüz sporcu katılıyor. E, elli ila seksen ülke arası sporcular Bodrum'a geliyorlar ve bu güzel denizimizde e, altı yaşından on iki yaşına kadar çocuklar orada yelken yapıyorlar ve yarışıyorlar. Çok önemli bir etkinlik. Onu yapacağız. Bodrum Cup var. Ayın üçünde start alıyor. Ayın yirmi birine kadar devam edecek. Selanik İstanbul etapları var. Yine Bodrum yarım maratonu koşulacak bu hafta. Yani inanın e, bisiklet, Cumhurbaşkanlığı bisiklet yarışlarımız Bodrum'a yine geliyor bu sene. Bu da çok önemli bir organizasyon Bodrum için, hem tanıtım açısından hem de tabii ki spor açısından da çok önemli organizasyonlar bunlar. Yani Bodrum şu anda sporla çok iç içe gidiyor. İşte hentbol takımımız olduğu gibi voleybol takımımız da, kadın voleybol takımımız da birincilikte mücadele edecek. Yani e, sağ olsunlar bütün arkadaşlarımız bireysel veya takım sporlarında bizleri hep gururlandırıyorlar. Ben bunun için tabii bu gayreti gösteren öncelikle ilçe spor müdürüme de yaptığı katkılardan dolayı, Sayın Kaymakamımıza hamiliğinden dolayı çok teşekkür ederim. Bundan sonra da spora, gençliğe olan desteğimiz her zaman devam edecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kıymetli başkanım, başkan yardımcılarım, müdürüm, kıymetli Yalıkavak Spor Kulübü Başkan, Başkan Yardımcıları, sevgili sporcularımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Bodrum Spor'da her yönden ileride, ilerliyor. E, Hentbolda zaten kupalar alıyorsunuz, Süper Lig'desiniz. E, baskette aynı şekildeyiz. E, iyi konumdayız. E, futbolda e, birinci ligdeyiz. İnşallah bu sene gelecek sene Süper Lig'e çıkarız. E, ben ne diyeyim, yani müthiş. Geçen e, pazar günkü maça gittim. Maçta da e, kızlarımız çok güzel oynadı. Ama ben en çok şey gururlandırdı. E, en küçük kızlarımız da böyle böyle geliyor, amatörlerimiz. Herkes böyle altyapı e, müthiş seviyede. E, ben e, başarıların e, devam edeceğine inanıyorum. Başkanımın dediği gibi de bisikletle, yelkende olsun, her türlü sporda Bodrum artık var. Var olmaya da en iyi şekilde devam edecektir. E, gücü, Bodrum ciddi bir güç, ciddi bir ivme kazandı. Bundan sonra da devam edecek. Biz de kaymakam olarak her zaman e, yanlarında olacağız. E, ben teşekkür ediyorum, kutluyorum. Sağ olun.